Merhaba, bir önceki JavaScript eğitimimizde, yani dördüncü videomuzda bir kullanıcının giriş login ekranını yapmıştık. Bu videomuzda ise ne yapacağız? Bir hesap makinesi mantığında kullanıcıdan iki tane sayı alacağız ve hangi işlemi yapmasını soracağız. Hangi işlem istiyorsa onu yazacak ve buna göre, işlemine göre bunu toplatacağız, çarpacağız ya da yüzdesini alacağız ya da böleceğiz. O zaman gelin hemen sizlerle başlayalım. Buradaki bir önceki videoda yazdığımız tüm kodları CTRL Ö yaparak bir yorum satırına alıyorum. Daha sonrasından buraya geliyorum. Var sayı 1 diyorum. Buna eşittir. Prop mod diyoruz. Ne diyoruz? Birinci sayıyı giriniz. Giriniz. Hemen altına geçiyoruz. Var sayı 2 eşittir. Prop mod. İkinci sayıyı giriniz. Hemen altına geçiyoruz. Var işlem diyoruz. Buraya da prop mod yapmak istediğiniz işlemi yazınız diyoruz. Ya da yapmak istediğiniz işlemin sembolünü giriniz. Çünkü yapmak istediğiniz işlemi yazınız dersek biz topla diye kontrol ederiz. Adam toplama yazar. Bu sefer sıkıntı olur. Sembolünün girmesi daha sağlıklı olacaktır. Şimdi gelip burada ne yapacağız? Burada artık if ile kontrol edeceğiz işlemi. İşlem eğer eşit eşittir artı ise bize bir toplama yapacak. Ne yapacak? Bizim document nokta write ekranına nokta write'a gelip sayı 1 ile artı sayı 2'yi ne yapacak? Toplayacak. Kullanıcıdan gelen else if diyeceğiz. Buradaki işlem eşit eşittir. Eğer eksi ise ne yapacak? Sayı 1 ile sayı 2'yi çıkaracak. Document nokta write diyeceğiz. Sayı 1 eksi sayı 2 diyeceğiz. Gelip bir daha else if yapacağız. Burada işlemi tekrar kontrol edeceğiz. İşlem eşit eşittir. Bölme ise burada ne yapacak? Document nokta write tekrar sayı 1 bölü sayı 2 diyeceğiz. Burada yine bir else if kullanacağız. Burada ne yapacağız? Çarpmamız kaldı. Bir de yüzdeliğimiz kaldı. İşlem diyeceğiz. Eşit eşittir. Eğer çarpma ise sayımızı ne yaptıracağız? Burada yanlış bir şey yaptık. Şurada açmışız.
Şurada ne yapacağız? Document.write diyeceğiz tekrar. Belgemizin ekranına yazdır. Bu sefer ne yapacağız? Sayı 1 çarpı sayı 2 diyecek. Daha sonra burada yine bir else if kullanıyorum. Burada işlemi yine kontrol edeceğim. İşlem eşit eşittir. Eğer yüzdelik ise bu sefer ne yapacak? Document.write gelip sayı 1 ve sayı 2'nin yüzdeliğini bize alacak. Şu şekilde. Gelin kontrol edelim. Birinci sayımı giriyorum 10. İkinci sayımı giriyorum 20. Yapmak istediğim işlem artı. 10 ve 15'i bize topladı. Neden 10 ve 15'i bize topladı? Çünkü buradan gelen sayılarımız birer string arkadaşlar. Birer int olmadığı için, yani birer sayı türünde olmadığı için, string bir yazı türünde olduğu için gelip 10 ve 15'i birleştirerek ekrana yazdı. Peki biz bunları nasıl sayı türünde alacağız? Geleceğiz. Burada değişkenimiz içinde parse int'i kullanacağız. Parse int. Şöyle geliyoruz. Parse int diyoruz. Bizim prop modumuzu parse int içine alıyoruz. Bu sayede gelen string'i biz burada int'e çeviriyoruz. Ve int olduğu için bize toplama işlemimizi yapacak. Parse int diyorum tekrar. Burada gelip şu şekilde parse int'in içine alıyorum. Parse int'in içine aldığım için prop modu artık bunu bana bir string değil de birer int olarak atayacak. Bu sayede sayı 1 ile sayı 2'ye istediğimiz işlemi yaptıracağız. Geliyoruz buraya. Sayı 1 10 dedik. Sayı 2 de 20 dedik ve buraya artı dedik. Gördüğünüz gibi bakın 10 ile 15'i 5 ile 10'u topladı, 15 dedi. Geldik buraya 5 dedik. Yine 5 dedik. Bu sefer çarpma dedik. Gördüğünüz gibi 5 ile 5'i çarparak 25 dedi. Buraya geldik mesela 100 dedik. İkinci sayıya 50 dedik. Yüzdelik dedik. Gördüğünüz gibi 0. Geldik buraya 100 dedik. İkinci sayıya 1000 dedik. Eksi dedik. Gördüğünüz gibi eksi 95. Bir de bölelim. Buraya 100 dedik. İkinci sayıya 20 dedik. Bunu bize böl dedik. Gördüğünüz gibi 20. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yaptık? Burada bir if bloğu kullanarak, else if'leri kullanarak birinci ve ikinci sayımızı parse int ile gelen stringimizi int'e çevirdik. Bunları biz buraya sayı 2 dememişiz. Buradan dolayı bize sıkıntı çıkarmadı ama yine de şöyle bir tekrar deneyelim. 10, 5 dedik, artı dedik. Aa, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Sayı 1, sayı 2. İşlem içinde parse int'e parse int. Neden bize böyle bir şey yaptı?
Sayı dediğimizde biraz önce topluyordu ama şu anda toplamıyor. Sayı 1 ve sayı 2. Şöyle 10 ve 5 diyelim. Burada artı diyelim. 15. Evet, topladı şu anda. Herhalde sayfa yenilenmediğinden dolayı olmuş olabilir. 10 ve 2 diyelim. Bölme diyelim. Evet, onun içinde 2 5 kere var. Evet, şu anda sıkıntı yok arkadaşlar. 100 çarpı yanlış girdik. Değerimizi vermeyecek. Çünkü ilk birinciye ve ikinciye sayı girmemiz gerekirken burada operatör girdik. 150 dedik. Çarpı dedik. Top %50'yi çarptı 5000. Şu şekilde ekrana sayılarımızı yazdırdık. Burada sayı 2'yi silmişiz herhalde yanlışlıkla. Burada sayı birimizi aldık, sayı 2'mizi aldık. Normalde prop modlar bize bir string değişken veriyordu. Ne yaptık? Parse int parantezleri içine alarak string'i bir int'e çevirdik. Ve bu sayede gelen stringleri int yaparak gelen sayı birimizi sayı 2'yi işleme göre topladık, çıkardık, böldük, çarptık ve yüzdeliğini aldık. Bu şekilde aslında basit bir hesap makinesi olarak da düşünebiliriz. Daha gelişmişlerini de ileriki videolarımızda yapacağız. O zaman bir sonraki JavaScript eğitimimizde görüşmek üzere.